Evet, merhaba arkadaşlar.
Evet, merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
GamEMİR kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Ben Mustafa.
Ben Mehmet Emir.
Sizlerle yeni bir Super Bear Adventure bölümüyle karşınızdayız.
Adventure karşınızdayım.
Mehmet Emir, oyunu sana devrediyorum oğlum.
Bakın şimdi nereye ineceğim. Hop diye nereye ineceğim.
Mehmet Emir, önce görevimizi mi yapalım yoksa market mi? Bekle şimdi.
Önce market.
Dur şimdi. Arkadaşlar bugün sizlere yeni kıyafet ve yeni kutu açılımı yapacağım. Şurada mağazayı aç der misin babacığım?
Mağazayı açtım.
Bekle şimdi. Şuradan ganimet kutuları de babacığım. Evet arkadaşlar, bir tane basıyoruz. Dokun bakalım şu ayımıza. Ne çıktı? Aa, kadınsı gözler. Evet, bir tane daha bas bakalım. Aç bakalım kutumuzu. Bu ne? Aa, uzun saç arkadaşlar.
Bunu açtık.
Saçlı. Bir daha bas. Ona bas bakalım.
Bunu.
Onda on tane birden çıkıyormuş. Bekle. Tek tek açacağız herhalde. Hepsi tek tek mi geldi?